Opel Zafira aracımız 2005 model A kasa oluyor. Hız sabitleyici montajı yaptık. Almanya'dan gelen bir araç. Yani hattı var gibi gözüküyordu. Soketi vesairesi var ama beyinle iletişimi yok. Sıfırdan hat çekilip kodlanıp ve debriyaj müşürü takıp aktif oldu. Sinyal kolu değişiyor. Görüldüğü üzere I, R ve O tuşları var eski koldan haricinde. Birazdan yol testi yapacağız. Herhangi bir montaj sonrası arıza ışığı vesaire yok. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Şu an aracımızda yol testi yapıyoruz. Hızı sabitledik. Yaklaşık 50 civarı bir hızdayız. Aracın gaz pedalına dokunmuyorum. Hızım sabit. İsterse kol üzerinden I tuşuna basarak ikişer ikişer hızlandırabiliyoruz. Bakın devir arttığını görüyoruz. Frene dokunursam sistem iptal oluyor. Ardından R tuşuna basarsam eski hızına arabayı geri çağırıyor. Debriyaj müşürü takıldı. Debriyaj aktif. Debriyajı ve frene basıldığında iptal olur. Aynı zamanda sıfır tuşuna basıldığında da iptal olur. Kontak kapatılmadığı sürece de hafızadaki hız tutar. R'ye bastığımız anda eski hızına geri gelir. Araç sahibi Zonguldak'tan geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Sabit yer Karabük, Bolu, Düzce ve Sakarya illerine de müşteri biriktirip bu tarz montaj işlerini yapıyoruz.